Telefon Terbiyecisi kanalından herkese selamlar. Wi-Fi ağına bağlı olduğumuz halde, şifremizi doğru girdiğimiz halde internete girememe çözümünü göstereceğiz. Şöyle görüldüğü gibi yakından gösterelim şöyle. Wi-Fi ağımıza bağlandığımız halde bize şöyle bir uyarı veriyor. İnternet olmadan bağlı hatası veriyor. Şifremiz doğru. Diğer telefonumuz bağlı. D N S ayarlarında sıkıntı var mı yok mu ona bakalım. Şöyle bizim bağlı olan telefona bakalım. Gelişmiş ayarlardan, I P ayarlarından statik ayarlara girelim. Ayarlar bu şekilde arkadaşlar. Ayarlar bu şekilde olduğu halde bu telefonumuz internete bağlanıyor. Diğer telefonumuza bakalım. Diğer telefonumuzda ayarları aynı mı? Aynı şekilde ona da bir bakalım. Gelişmiş seçeneklerden, statik ayarlardan I P adresimiz şurada görülüyor. Ağ geçişi yazıyor. D N S ayarları D N S bir ve D N S iki ayarlarımız böyle gözüküyor. İkisine baktığımızda ikisinin D N S ayarlarının farklı olduğunu görmekteyiz. Bunda D N S bir ayarımız bir nokta sıfır nokta sıfır nokta bir iken burada ise yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir. D N S ikiler ise bu, burada Google D N S'leri gözüküyor. sekiz nokta sekiz nokta dört gözüküyor. Burada ise bir nokta bir nokta bir gözüküyor. Şimdi bunun D N S ayarlarını bununla eş aynı yapalım. Bakalım bize nasıl bir çözüm verecek. D N S bir ayarlarını düzeltelim önce. Burada kaç yazıyor? yüz doksan iki, yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir, bir nokta bir. D N S bir ayarlarını ayarladık. Şimdi D N S iki ayarlarına bakalım. Bağlı olan cihazımız, cihazımız bu. Bağlanmayan cihazımız da bu. Bunu düzeltelim. Kaç yazıyor burada? sekiz nokta sekiz nokta dört nokta dört diyelim ve kaydedelim. Kaydettik. Bağlandım bağlamayacağım kontrol edelim beraber. Şu an kontrol ediyor. Bağlanacak mı bağlanmayacak mı? Gördüğünüz gibi yine aynı hata vermeye devam ediyor. Wi-Fi ağımıza bağlı olduğu halde internete olmadan bağlı yazıyor. Şimdi biz ağ ayarlarını sıfırlayalım. Bakalım çözüm olacak mı? Şöyle ayarlardan Ağ ayarlarını sıfırlama nedir? Genel yönetime gelelim. Genel yönetim kısmından sıfırla seçeneği var arkadaşlar. Sıfırla. Tabi her telefondan telefona bu ayarlar değişmekte. Bizde Samsung'da böyle burada çıkıyor. Sıfırla kısmına girelim. Buradan fabrika ayarları, ağ ayarları seçenekleri var. Biz hangisini yapacağız? Ağ ayarlarını sıfırla kısmını seçeceğiz arkadaşlar. Yanlış yapmayın. Dikkat edin buna. Fabrika ayarları değil. Ağ ayarları sıfırla seçeneğini tıklıyoruz. Wi-Fi, mobil veri, Bluetooth ayarlarını fabrika değerlerine çevirecektir. Tamam diyelim. Çevirelim. Telefon şifremizi girelim. Sıfırla diyelim. Bakalım çözüm olacak mı? Evet, telefon şu an hem Wi-Fi hem Bluetooth ayarları fabrika ayarlarına değerlerine döndü. Tekrar çıkalım geri. Şimdi bağlanmaya çalışalım. Bakalım bize nasıl bir uyarı verecek. Şifremizi girelim tekrar. Ağ ayarlarını fabrika değerlerine çevirirken, ağ ayarlarını sıfırlarken şifre bilgilerini unutmuş oluyor. Şifre bilgilerini silmiş oluyor. Tekrar e, Wi-Fi şifremizi girelim. Bağlan diyelim. Bakalım bize nasıl bir tepki verecek bu sefer. Bağlanıp bağlanmadı beraber görelim. Bağlanmaya çalışıyor şu an. Veri koru diyelim. Gördüğünüz gibi yine Wi-Fi ağına bağlı olduğu halde internete giremiyor. Ne yapacağız şimdi? Bu sefer bilgisayardan modemin arayüzüne girelim arkadaşlar. Bilgisayarımızdan modemin arayüzüne gelelim. Modemin arayüzü kaç? yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta yüz altmış sekiz. Benimki böyle. Sizdeki farklı olabilir arkadaşlar. Giriş yapıyoruz buradan. Wi-Fi modemimizin arayüzüne giriyoruz. Bağlanıyoruz şu an. Bağlandık. Görüldüğü gibi alttan cihaz şu an bağlı gözüküyor. Alttan cihaz gözüküyor. Bu cihazımız bağlı mı? Evet, bu cihaz da bağlı ama görüldüğü gibi internet vermiyor. Ne yapacağız buradan biz? Buradan ağ ayarlarından, pardon, buradan Wi-Fi ayarlarından Wi-Fi adımızı değiştireceğiz. Wi-Fi'ye vermiş olduğumuz adı değiştirelim. Neymiş? Bizim Wi-Fi ağımızın ismi ne? Telefon terbiyecisi ismini vermişiz. Ne yapalım biz buradan? Biz buradan başka bir isim verelim. Ne yapalım? Telefon G S M yapalım. Örnek. Şifremizi de değiştirelim. Bir şifre de oluşturalım. Şifremize şimdi bir, iki, üç, dört, beş.
altı olsun şimdilik. Kaydet diyelim. En az sekiz karakter istiyor bize şifre. Şifremiz ne olsun? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Siz, e, siz istediğiniz şifreyi koyabilirsiniz. Ben şimdilik bunu koyuyorum. Evet, şurada ağ bağlantımız gördüğünüz gibi gitti. Burada zaten gitti. Çünkü isim değiştirdik. Telefon G S M'ye tekrar bağlayalım. Şifremizi girelim. Neydi şifremiz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yapmıştık. Katıl diyelim. Önce bilgisayarımızı bağlayalım internete. Şurada görüldüğü gibi burada da aynı bilgileri girelim. Şifremizi girelim tekrardan. Neymiş şifremiz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şifre birden sekize kadar oluşturmuştum. Tabi siz farklı şifre oluşturabilirsiniz. O size bağlı olan bir şey. Ve telefonumuz şu an bağlı arkadaşlar. Görüldüğü gibi internete bağlandı. Testini yapalım. Telefon terbiyecisi yazalım. Bakalım bağlanacak mı internete? Evet, telefonumuz internete bağlandı arkadaşlar. Arkadaşlar demek ki bu durumda son çare modemin isim ve şifresini değiştirmektir. Arkadaşlar bu videomuzu faydalı bulduysanız YouTube kanalımız olan Telefon Terbiyecisi kanalına abone olmayı unutmayınız.